Senin yüzünden.
Aa! Bugün minecraft su yükseliyor challenge yapıyoruz. Her saniye su seviyesi yükseliyor. Ama bunun yeterli olduğunu düşünmedim. Ben de sunucuya doğal afetler modu kurdum. <laughs> Ve amacımız elmas bulmak. Start the game. Aa, piramit.
Oha!
Piramit şeyin arkasında mı? Ama bir dakika, yarısından kesilmiş yalnız şu an. Gel bak bak. Bak istersen.
<laughs> Çok komikti.
<laughs>
O zaman ben sandıkları alayım.
Yo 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 yo. Arkadaşlar amacımız hayatta kalmak. İkimizden birisi bu borderlı bu küçük dünyamızda hayatta kalacak. Hayır, cidden oluyor lan.
Bak burayı patlatma.
Hayır. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Aa! Merta, her şey gitti.
Senin yüzünden.
Bir dur, bir dur. Ama bu sadece daha başlangıçtı. Her şey gitti.
Bizi niye patlattın? Sen patlattın.
Sonrasında ise videonun kaderini değiştirecek iki büyük olay yaşandı. Ne oluyor? <laughs> Bu ne?
Bu ne?
Bu ne lan?
Oğlum boss geldi.
Blindness?
Ananı avradın.
<laughs> Harbiden boss geldi, bu ne?
<laughs>
Dur gel hemen bir tane eve girelim gel. İskelet şu an koşuyor. Aha eve girdim. Ne oldu, ölmedim ben. Merhaba zombi minik, minik köylü. Süpernova mı?
Oğlum süpernova mı?
Hayır, bu ne?
Geliyor. Ne yapacağız?
Aa, bir şey göremiyorum.
Geliyor.
Oğlum ne olacak?
Geldi.
Oha! Oyun çöktü. Benim şu an cidden çöktü.
Aa, benim de çöktü.
Ben direkt sunucu çöktü. <laughs>
Bence oyun çöktü sadece.
Aa geçti.
Benim çöktü ya.
Oğlum bu ne?
Abi yapma.
Merta bizim illaki game mode'a geçmemiz lazım şu an ve geçemeyeceğiz. Start the game.
Aa, seyircim nasıl geçeyim?
Geçemiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu ne?
Bir dakika geldim.
<laughs> Bu ne? Düşüp duruyoruz.
Biz nasıl yapacağız? Su ver su. Bak su al.
Aha doğru. Arkadaşlar şu an game mode'a geçemediğimizden ötürü. Bakın şu an geçmeye çalışıyorum, geçemiyorum. Aşağı düşerken kendime su vermem lazım. Slash give minecraft.
<laughs> Ya düşüp duruyoruz ya.
Ya. <laughs> Çok saçma. Şimdi kurtaracağım seni Merta.
Dur.
Hadi. Karanlık karanlık. Oğlum çok zor. Karanlık karanlık çok zor. Ya gene öldüm.
Hadi lan. Bir water bucket yapamıyorsun.
<laughs>
<laughs> Bana verse.
Yaptım. Yaptım. Her yere su yapıyorum, dur.
Oh.
Yes.
Oh.
Abi şu yıkıma bakar mısın Merta?
Abi.
Etrafına bir bak.
Oğlum etrafım yok ki.
Gerçi yok, evet doğru, haklısın.
Ender göz incisi.
Aa, onu bana at.
Fırlatayım mı bunu? Hayır.
Onu bana at.
<laughs> Gidiyorum ben. <laughs> Bay bay, attım fırlat.
Cidden attın mı? Onu cidden boşa mı kullandın? Aa şey çıktı. Oha şansa bak.
Ne? Endermite.
Endermite. Endermite o çıktı oğlum.
O nasıl çıktı?
Harbiden onun şansı çok düşük normal.
Aa.
Ay ray falan var, onları alıyorum.
Yemek buldum.
Kapı buldum. Şu an ben senden daha zenginim. Meşale buldum.
Aa iskelet. Aha ok. Her bulduğum şeye aha diyeceğim.
Aha kemik.
Obsidian var burada.
Aha ray. Aha çiçek. Aha Merta.
<laughs>
Abi ben vallahi seni bilmem ama ben yaşamak istiyorum.
Ben köye gideceğim.
Ben de köye. Ben şu an senden ayrılıyorum. Neredesin? Arkadaşlar videolarda Game Mode'a geçmiyorum ben normalde ama yani <laughs> bu videoda geçmemiz gerekse bile geçemeyeceğiz o yüzden.
Bir dakika, o ne?
Ne?
You have couch the black plage. O ne? O ne demek?
Sen zencisin demek.
Sen ırkçısın.
Hayır değilim. YouTube para kazanmayı kapatacak.
<laughs> Aha, maden var burada ha. Creeper var. Selam versene şuna.
Şşt, merhaba. Aa düştü.
Yaklaş buna.
Bak beni görünce hemen korktu. <gasps> Hayır. Tamam kaçtım arkadaşlar, hiç sorun değil. Bu Mert'e güven olmaz abi. Bu Mert'e güven olmaz.
<laughs>
Bu arada ben Texture Pack'ten bahsetmeyi unuttum arkadaşlar. Evet şu an bu muhteşem Texture Pack'i ve Shader Pack'i kullanıyorum çünkü neden olmasın değil mi?
Suyu niye kapattın?
<laughs> Tamam açtım tekrar.
Suyu niye kapattın?
Tekrar kapattım. Za X'te. Lan.
Suyu niye kapattın?
Tamam gel gel.
<laughs> Suyu niye kapattın?
Tamam Mert'e. Ama bak birbirimize vurmak yok bir süre en azından.
Tamam bak vuracaktım <laughs> ama vurmayacağım.
<laughs> Hissettim abi o yüzden zaten. Aa gün yüzüne çıktık, gün yüzüne.
Su koydun. Ama burada köy yok ki.
Aa.
Nam nam nam.
Hayır.
<laughs> Nam nam.
Aa vuramıyorum sana. Niye vuramıyorum? Aa ne oluyor? Aa gayzer geldi. Bana bir vurmaya çalışsana. Ana.
Ya ben sana suikast düzenleyemeyecek miyim?
Vallahi. O zaman gel şu kaplumbağayı öldürelim.
<laughs> Kaplumbağa deden.
Pardon tavşan.
Sen tavşana nasıl kaplumbağa dedin?
Aa midem bulanıyor şu an. Ne oluyor?
Ya ben buradan aşağı atlasam ne olur?
Abi ölürsek yalnız en baştan başlayacağız Merta. Şeyden.
<laughs> En aşağıda.
<laughs> Şu an ekranım çok kötü. <laughs> Aşağıdan başlayacağız. Hayır.
Abi çok kötü.
Örümcekler.
Oğlum sen...
Su koydum kaçmak için. <laughs> Şu an ben başka bir oyun oynuyormuşum gibi gözüküyor. O kadar kötü ki.
Ben atladım öldüm.
Nasıl atladın?
Gel.
Ben de öldüm. Abi.
<laughs> Sana kötü bir haberim.
Ne?
Köy şeyin dışında. Alanın.
Bir dakika ben göremiyorum şu an. İşte bak Mert'em.
Köy alanın dışında.
Sana bir atasözü söyleyeyim. Her gülün bir dikeni olur. Bak benim gülüm ne şu an? Bu texture pack.
Ne senin gülün?
Ama dikenim ne?
Evet.
Bunun yüzünden hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Aa vurabiliyorum en azından sana artık. Yes.
<laughs> Bak bakayım yansıyor muyum?
Bakalım yansıyor musun? Hayır.
Ya yeter gayzer mayzer.
Gayzer.
Bu sefer daha kötü. Diğerinde taş vardı anasını satayım.
Bir dakika bunu tekrar söylesene.
<laughs> Ben bunu tekrar diyemem bak.
<laughs>
Ben sana suikast düzenleyemeyecek.
Dur bir tekrar söylesene onu.
Oldu la.
Yani çünkü her böyle güzel şeyler dediğinde ben <laughs> Game Mode'dan bir şeyler alıyor oluyorum. <laughs> Gel lava gidelim, lava gidelim. Orada bir ışık var.
Sen nerede?
Gel.
Neredesin?
Belki de bizi bunlar kurtaracak. Doğaüstü güçler. <gasps> Elmas!
Ha orada mı? Ciddi misin?
Amacımız elmas bulmak arkadaşlar. Evet, amacımız elması elde etmek şu anda, tamam mı?
Oha 4 tane elmas var.
Evet 4 tane. İlk kim alırsa o kazanacak. Gel bir anlaşma yapalım. Ama şunu bir öldür.
Abi odun odun.
Hayır, öncelikle şunu bir öldür lütfen benim için. En baştan başlamak <laughs> istemiyorum. Ciddiyim.
İnşallah ölmezsin.
Aa, bir kalbim var.
<laughs> Ben de ölüyorum. Aa öldürdüm.
Helal olsun be.
Ben ölüyorum bu sefer.
<laughs>
Bir kalbim.
Bekle, bu koordinatı almam lazım. Aldım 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 aldım. Fotoğrafını çektim, tamam kaç. Abi çok epik gözüküyor yalnız ya.
Oğlum ölmek mantıklı değil mi aslında?
Ölüp ölüp tekrar doğalım.
Hani aynen.
Hayır abi, yukarı çıkacağız. Bak birazdan su gelecek buraya. Sen farkında değilsin. Sakın vurma bu arada bana.
Ağaç hiç yok ya, ağaç hiç yok.
Gel yukarı çıkalım. Şurada bir meşale tarzı bir şey. Yok, ne meşalesi? Şelale tarzı bir şey var.
Su niye 2 saattir gelmiyor?
Şuradan çıkacağız. Bizim dış etkenlere ihtiyacımız yok. Bizim doğaya ihtiyacımız var sadece. Gerçi doğa bizi bu hale getirdi ama.
Doğa yok ki.
Küresel ısınma.
Arkadaşlar kötü şeyler yapmayın.
Evet bakın arkadaşlar, siz böyle yapıyorsunuz, sonra su yükseliyor. Ya! Mobları kapatmamız lazım bizim bu lanet olası mob. Sonrasında gerçekten de biz dahil her şeyi öldürdüm. Ama bu sefer hayvanlar da ölecek.
Ben de öldüm. Sen bana hayvan mı diyorsun?
Al sana hediye.
Nerede?
Aşağıda, hadi git al. Ezik. Ha ha ha.
Yok, gitmem.
Ya arkadaşlar kandıramadım. Ama siz bir like atarsanız kandırabilirim. Ayrıca abone olursanız.
Saha. Dostum ben bir like'a kanmam.
5 like'a kana.
3 like.
<gasps> Mineshaft! Hayır, bunu niye söyledim?
<gasps>
Hayır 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 hayır.
Gitme.
Abi vurma bana, vurma bana, vurma bana. Vurma bana seni lanet olası pislik. Oğlum hayır, benden önce girdi. Odun yok ki.
Sen git aşağı.
Odun yok ki. Odun yok ki.
Var ki, var ki, var var bir sürü.
Yok.
Bir sürü var.
Nasıl bir sürü? Ben niye göremiyorum?
Nasıl yok?
Aha gördüm, tamam.
Bir sürü odun var, bir sürü.
Yani var da her yer örümcek ağıydı bende.
Sen pro değilsin.
Arkadaşlar benim pro olduğumu düşünüyorsanız like atın.
<laughs>
Mert'in pro olduğunu düşünüyorsanız <laughs> abone olun.
Mert'in pro olduğunu düşünüyorsanız Mert'e abone olun diyeceksin.
Ha.
Örümcekler, örümcekler.
Ağla. İşte arkadaşlar. Bence kimin daha zeki olduğu ortaya çıktı.
İlk kazmamı yaptım şu an.
Let's go.
Ve ilk taşımı kazdım.
Aa. Hayır. Hayır. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Tüm tahtaları butona dönüştürdüm. Ya 8 tane hem de.
Sen gerçekten pro bir oyuncuymuşsun dostum.
Bence kimin daha zeki olduğu ortaya çıktı. <laughs> Merta, Merta, lütfen yanına sığınabilir miyim?
Demir de bulmam lazım. Efendim?
Lütfen yanına sığınabilir miyim?
Hayır.
Lütfen, lütfen.
Hayır. Pişiriyorum evet. Ama bir şey, bir dakika, benim tahtam yok. Şakaydı, var enayi. Seni öldürmeye geliyor.
Nasıl?
Kazma yapmadım. Balta yaptım.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Sırf seni öldürmek.
Psikopat. <laughs>
<laughs> Sadece ufak bir şakaydı.
Lan nasıl buldun beni?
Orada saklanmana gerek yok.
Nasıl buldun? Nasıl buldun beni? Tamam bak, bana fırınını falan göster.
Fırınım aşağıda, şu ileride bak.
Tamam gel artık birlikte dolaşalım.
Hatta istersen sana fırın yapayım.
Olur, bana taş atsana. Ben bir tane taş kazma yapayım.
Ah.
Tamam.
Aslında sen büyük bir hata yaptın.
Nasıl?
Benim şu an demir kazmam var.
Ne?
Ve şurada elmas var. Hazır mısın?
Bir dakika, bir dakika, bir konuşma yap öncesinde.
Efendim.
Neredesin? Neredesin?
<laughs> Ay, önündeyim.
Nerede? Elmas nerede? Hayır ben seni sormuyorum.
Elmas tam burada.
Elması soruyorum.
<laughs>
<laughs> Tamam gel Merta. Bekle bekle bekle. Unuttun mu? Bir oyunumuz vardı bizim.
Ne oyunumuz?
Buton oyunumuz vardı bizim.
Ne butonu?
Hani ben 8 tane buton yapmıştım ya.
Ha evet.
Gel ilk baştan oynayacağız, gel.
Ha.
Evet gel.
Sen benim kandırıyor musun?
Hayır, sadece oyun oynamak istiyorum.
Yalan söylüyorsun bence.
Hayır, ben sana yalan söyler miyim hiç? Arkadaşlarımıza yakışıyor mu sence bu?
Sana doğru, haklısın. Bir şey diyemedim.
Yakışmıyor değil mi?
Evet.
Ha şöyle Mert ağa.
Beni nereye götürüyorsun?
Butonlarımı arıyorum şu an.
Butonların nerede ki yani?
Aa, sabah oldu galiba, bir aydınlandı hava. Vurma bana.
<laughs> Bak burada buton falan yok.
Buton bekle, hatırlıyorum şurada bir yerde. Aa, galiba şurasıydı. Gel gel gel.
Bak dostum beni trollüyor gibisin ha.
Yok.
Atayım mı seni aşağı?
Ben trollcü bir insan değilim. Bir dakika, bir dakika. Sen bir kere şunu bir doğru anla. Ben trollcü bir insan değilim.
Ha. Neci bir insansın o zaman?
Ben Minecraftçı bir insanım.
Ha.
Evet. Şimdi oyunumu başlatıyorum. Şimdi gel şu manzaraya bakarken sana oyunumu anlatacağım.
Evet. Başlayalım.
Bak senin için blok koydum.
Bak buradan beni aşağı atacaksın.
Yok.
Atma, ben burada duracağım.
Ama ben seni görmek istiyorum. Tamam bak Merta.
Tamam o zaman şöyle yap. Heh.
Hatta gel şöyle yapalım. Arkadan bakalım. Bak Merta.
Heh. Ay çok komik. <laughs> Heh, efendim bakıyorum.
Bak Merta. Oyunumuz şöyle. Ha, insanlarla göz teması kuramıyorum.
<laughs>
O yüzden sana bakmayacağım. <laughs> Oyunumuz şu şekilde.
Evet.
Bak Merta. Şimdi oyunumuza şöyle başlıyoruz ilk başta, tamam mı?
Ya git buradan. Ben atlıyorum sen atamadan.
Hayır. Aa, yes.
<laughs>
Öldün. Şu an resmen öldün.
Ben senin işini kolaylaş.
Aa, Water Geyser geliyor. Water Geyser.
Ya ben sen yorulma diye işini kolaylaş.
Tamam bak, eşyalarını almıyorum. Gel buraya. Oyunumuzu oynayacağız lütfen.
Ya sen beni kandırıyorsun.
Kandırmıyorum ben seni.
Tamam.
Ben seni kandıracak olsam seni bir dağın tepesine getirtir. Sana bir oyun oynatacağım diye seni bekletir.
Ha.
Sonra seni aşağı atarım.
Ha. Sen zaten bunu yapıyorsun.
Yok.
Sen şu an kasılıyorsun.
Bak Merta. Hayır. Ya gene mi water? <gasps> Oha! Tam bizim mekanda oldu bir de. Bana bir tanecik tahta lazım.
Kas şuradan.
Aa, zaten burası su değilmiş, tamam. İlerle ilerle birazcık. Güzel bir yer bulalım. Sırf onun için dolaşıyoruz şu an bak. Sırf güzel bir yer bulmak için. Sırf güzel bir yer bulmak için.
Evet.
Atla.
Geldim. <laughs> Ne yapıyorsun?
Tamam. <gasps> Hayır.
Aa!
Ölme.
Hayır!
Ölme.
Oo.
Kapat kapat. Bloğun varsa kapat.
Yok ki. Ah.
Oo.
<laughs>
Dekorasyon malzemesi oldum. Şimdi bak Merta.
Evet. Aa, bu da baca.
Bak Merta. Oyunumuz şu şekilde.
Ha. Evet.
Bir ve ikinci şeyi.
Bir dakika.
Gel. 3 tane buton var gördüğün gibi.
Evet.
Şimdi bak.
Görüyorum.
Soldaki 64 elmas. Ortadaki 64 elmas. Daha doğrusu yanlış oldu. Bir dakika. <laughs> Hayır dur. Bir de bulamazsın.
<laughs>
<laughs> Bak bunlardan iki tanesinde 64 elmas var. Bir tanesinde diğer bir tanesinde ise ne var biliyor musun?
Ee, Ne var?
Bilmiyor musun?
Yo.
İşte bilmeyeceksin. Şimdi seçimini yap. <laughs> Ama bekle bekle bekle. Ondan geriye say lütfen benim için.
Ha. 10 9
Şimdi size ne kadar 1000 IQ bir insan olduğumu göstermek istiyorum. Şimdi bakın, demir kazma yaptım gördüğünüz gibi ama hala ESC'den yani crafting menüsünden çıkmadım. Çünkü eğer çıksaydım başarım gelecekti. İzleyin şimdi. Evet, say.
8 7 6 5 4 3 2 1 0.
Sonra bir tanesini seç lütfen. Evet. Seç. Boş olanı seçtin.
Seçtim. <gasps>
<laughs>
İnşallah ölürsün.
Abi yok, ölmem ben. Oha, başka bir 4 tane daha buldum. Bekle Mert'e, konuşalım. Hayır! Ben aldım! Ben aldım! Ben aldım! Ben aldım vallahi.
Nasıl aldım? Başarım gelmedi.
Ama ben aldım.
Bak burayı patlatma.
Hayır! Bu sahneyi hatırlıyor musunuz? Evet. Aslında piramitte elmasları almıştık. 2 tane sandıktan toplam 6 tane elmas çıkmıştı hem de. Ama ben ekranın oralarını kestim. Siz görmeyin diye. <laughs> Özür dilerim. Ama ne yalan söyleyeyim, biz bile unutmuşuz. Biz zaten oyunun başında...
O zaman ilk ben kazandım.
Biz bitirmişiz zaten oyunun başında.
Yani onca zaman boşa mı oynadık?
Evet. <laughs>
Bu kavga boşuna mıydı?